Tekrardan karşınızdayız. Evet efendim, soğuk günler kapıda, soğuk günleri geçirdiğimiz şu günler, kar, kış, kıyamet aynen Ordu'yu esir almış durumda şu an için. Ve bültenimize başlarken yine karla gündemimizi açacağız. Yine dün orada neler oldu, neler bitti, neler yaşandı bunları konuşacağız. Ve programımızın son bölümünde de Ordu'ya yapılmayan yatırımın siyaseten başka illere kaydırılması ve Trabzon, yani siyaseten değil mi? Trabzon iline kaydırılmış bir yatırımla programımızı bugün sonlandıracağız. Şöyle ilk önce bir tatil haberiyle başlamak istiyorum. Yoğun kar yağışı bilindiği üzere ilimizi 3-4 gündür etkisi altında tutuyor ve bu karla beraber de buzlanma ve don riski nedeniyle Akkuş, Aybastı, Çamaş, Gölköy, Gürgentepe, Kabataş, Mesudiye, Ulubey ilçelerinin tamamında, Fatsa, Çatalpınar, İkizce, Korgan, Kumru ilçelerinde de taşımalı eğitime bugün itibariyle ara verildi. Zaten bugün 15 Ocak, yarın 16 Ocak Cuma günü de zaten ilk yarı sömestr tatilinin başlangıcı. Yarın öğrencilerimiz, okulda okuyan öğrencilerimiz karnelerini alacaklar ve 15 günlük, 14 günlük bir sömestr tatiline girecekler diyelim. Sömestr tatili öncesi de bugün de tatil ve bildiğim kadarıyla zaten Akkuş'ta bu hafta hiç okul olmadı. Pazartesi günü de yoğun kar yağışı olacak diye okullar tatilde. Akkuş'ta başlamıştı ilk kar tatili ve bu hafta aslında öğrenciler, Akkuşlu öğrenciler sömestr tatiline bir hafta önce girdiler diyebiliriz. Ve yine ilimizin çeşitli yerlerinden, ilçelerimizden hep kar haberleri vardı. İşte kar haberleri kazayı da peşi peşinde getirdi. Karla beraber buzlanma, buzlanmayla beraber de kazalar olmaya başladı. Tabii ki bunlar yani kimi kazalar tedbirsizlikten, kimi kazalar artık adı üzerinde kaza, hani görülmez bir şekilde ama kar yağmış, dışarıda buzlanma var ve bunu görüp bile bile de zincirsiz, kar lastiksiz, daha önce de söylemiştim, tabir etmiştim, sıvacı malası gibi lastiklerle yola çıkan sürücüler bu kazaya davetiye çıkartıyorlar diyelim. Ve dün yaşandı bu olay. Ünye Akkuş yolunda buzlanma nedeniyle bir tır yoldan çıktı, kaydı, yoldan kaydı ve bir süre Ünye Akkuş yolunu trafiğe kapattı. Bu buzlanmadan kaynaklı kazaya, bu tıra da yine Ünye Belediyesi ekipleri müdahale ederek yolu sabah saatlerinde, dün sabah saatlerinde tekrardan trafiğe açtılar diyelim.
Ve devam edelim. Yine Fatsa'da kar yağdı, kar yağışı durdu ve belediye ekiplerinin hummalı bir çalışması başladı. Kapalı mahalle yolu kalmaması adına yine Fatsa Belediyesi de hummalı bir kar küreme, kar temizleme, yol açma çalışması sürdürüyor. Özveriyle çalışıyorlar. 7/24 sahadalar ve Fatsa'da kapalı mahalle yolu, köy yolu kalmasın diye mücadelelerini veriyorlar diyelim. Tabii ki şimdi Ünye Akkuş yolu dün kazadan dolayı, dün sabaha karşı kazadan dolayı kapalı kalmıştı ama dün buna benzer bir hadisede Ulubey'de yaşandı. Biliyorsunuz Ulubey'in içerisinden geçen bir yol, tek bir yol, işte Gölköy, Gürgentepe'ye, Gürgentepe Gölköy'e bağlanan yol. Dün bu caddede de Karakoca Caddesi diye geçen caddede de bir kamyon, bir tır daha doğrusu arıza yapıyor. Arıza yaptığı için de uzun süre yol kapalı kalıyor. Yine bu tıra da müdahale belediye ekiplerinden ve trafik ekiplerinden geldi. Uzun süre şehir merkezinde trafik kilitlendi ama hemen alternatif yol olan farklı yollardan trafiği sağlamaya çalıştılar. Tabii ki bu olana kadar da dün Ulubey'de de yine bir süre trafik durdu diyelim. <clears throat> Ve aslında hani trafikten konuşuyoruz, trafikten gidiyoruz ama şöyle de bir durum var. Orada da en çok muzdarip olduğumuz bir konu Altınordu'da otopark. Belediye de bununla ilgili, Büyükşehir Belediyesi de bununla ilgili bir çalışma yaptı. Otoparkların daha kolay bulunabilmesi için, hangi otoparkta yer olduğunu bulabilmemiz için. Çünkü Ordu'da işte ne var? Orta Cami'nin orada otopark var. Cumhuriyet Otopark var. Öğretmen Evi'nin yanında otopark var. Teleferin orada var. Tenis kortta var. Böyle birkaç tane Büyükşehir Belediyesi'ne ait otopark var. Bu otoparkların hangisinde yer olduğunu bulmak da bazen özellikle çok zor oluyor. İşte teleferin oraya geliyorsunuz dolu. Ayış'ın oraya gidiyorsunuz orası dolu. Oradan Cumhuriyet Meydanı'na dönüyorsunuz. Cumhuriyet Meydanı dolu. Gerçekten böyle hani bir otopark ararken bir kaos yaşıyorsunuz. İşte oradan oraya. Büyükşehir Belediyesi bu kaosun önüne geçmek için bir application uygulama yapmışlar. Ordu Otopark diye bir uygulama. Bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Hangi otoparkta, belediyeye ait hangi otoparkta ne kadar araçlık yer var görebiliyorsunuz ve direkt oraya giderek aslında hem zaman kazanıyorsunuz hem de bir kaosun önüne geçmiş oluyorsunuz diyelim. Böyle bir uygulama yapmış Büyükşehir Belediyesi.
Ve devam ediyorum. Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu dün bir bildiri yayınladı. Dün bir 2025 yılının analizini daha doğrusu paylaştı basın mensuplarıyla. Bu kapsamda 2025 yılında 80 Ordu il genelinde 80 yatırımcıya 290 milyar TL'lik 290 milyon TL'lik yatırımda bulunmuşlar. Yatırım için projelerde bulunmuşlar. Bu projeler işte kırsal, tarımsal ve kırsal kalkınmaya yönelik. İşte bunların içerisinde süt toplama merkezi kurulmuş, kanatlı et parçalama merkezi kurulmuş, fındık paketleme tesisi, onun gibi bakıyorum. Evet, bunun gibi bir takım yine arıcılık işletmesine destek verilmiş. Bu tarzda 80 tane işletmeye, 80 tane yatırıma 290 milyon TL'lik destekte bulunulmuş diyelim ve bunlardan 290 milyonluk desteğin 162 milyon lirası da hibe yoluyla verilmiş. Yani bu 162 milyon lira geri alınmayacak. Üzeri kalan kısmı işletmeciler kolay bir şekilde daha parça parça diyelim ve faizsiz bir şekilde geri ödeyecekler. Ama 162 milyon lirası da hibe yöntemiyle verilmiş. <clears throat> Diyelim Ordu'da 2025 yılındaki yatırımlara olan destek. Yine yatırımdan bahsetmişken de bilindiği üzere Akyazı sahilinde bir huzurevimiz var idi ve bu huzurevi yıkıldı. Tekrardan yapılıyordu ve huzurevinde sona gelinildi. Sona gelinilmiş daha doğrusu. Nisan ayı içerisinde bu huzurevinin açılması, Ahmet Cemal Maden Huzurevi'nin Nisan ayı içerisinde açılması bekleniyor. Toplamda 12.800 metrekarelik bir alan arazi üzerine inşa edilmiş. 30 tane çift kişilik ve 42 tane tek kişilik olmak üzere 72 odadan oluşuyormuş. Toplam 102 kişiye hizmet verecek olan bu tesis 5 yıldızlı otele aratmayacak bir konforda yapıldı ve Nisan ayında da yaşlılarını diyelim kabul edecek ve kapılarını hizmet için açacak ve artık hani huzur evini tercih eden yaşlarımız burada konforlu bir yaşam sürdürecekler hayatının kalan kısmında diyelim. Ve şöyle bir bahsetmiştim hani Ordu yatırımına, buna birazcık zaman ayırmak istiyorum. Ordu'da bir havalimanımız var. Gerçekten ilimizi dünyaya açan bir kapı, pencere.
Hatta ben şöyle bir şey söylüyorum. Hem ben Gülyalı'dan olmam sebebiyle Gülyalı diyorum, Türkiye'nin her yerine 2 saat uzaklıkta. Ya nasıl olur diyorlar. Ya diyorum uçağa biniyorsunuz, İstanbul 2 saat, İzmir 2 saat. Hani bunlar kaba yani yuvarlak zamanlar. İşte Ankara 1 saat. İşte Antalya'ya gidecek olsanız direkt uçak olsa yine 1,5-2 saat. Yani gitmek istediğiniz her yere 2 saat, 2,5 saatte gidiyorsunuz Gülyalı'dan. Sonuçta Gülyalı'dan bindiniz, 2 saat sonra İstanbul'dasınız. Bindiniz, 2 saat sonra İzmir'desiniz gibi. Gerçekten Ordu'ya yapılmış en büyük yatırımlardan bir tanesi Ordu Giresun Havalimanı. Bu yatırımın hani yapıldığını inkar eden, bu yatırımı kötüleyen kişi gerçekten art niyetlidir, nankördür. Ama tabii ki bu havalimanının eksiklikleri var. İşte yağışlı havalarda uçak inmiyor. İşte bir pist çalışması, apron çalışması yaptılar, genişletme yaptılar. Bununla beraber işte 11 uçak park edebiliyor. Ama işte uçuş frekansları, uçuş saatleri, yolcu taşıma yani gidiş geliş saatleri, frekanslar çok absürt zamanlar, yetersiz. İşte Ankara'ya gitmek isteyen bir kişi gece saat işte 1'de 2'de kalkıp sabaha karşı uçağa binmesi gerekiyor. İşte Ankara'dan dönüş yine hakeza gece dönüş. Günde bir sefer karşılıklı Ankara olması. İşte İzmir'e direkt uçuş yok. Antalya'ya direkt uçuş yok. Ne bileyim işte Konya'ya direkt uçuşlar yok falan gibi böyle aslında sadece uçuş İstanbul ve Ankara'yla sınırlandırılmış durumda. Tabii hal böyle olunca ne yapıyor? İzmir'e direkt gitmek isteyen vatandaşlar ya Çarşamba'yı kullanıyor ya Trabzon'u kullanıyorlar. İşte Antalya'ya direkt gidecek vatandaş yine Çarşamba, Trabzon opsiyonlarını kullanmak zorundayken Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu dün bir açıklama yaptı. Trabzon'a ikinci havalimanı müjdesini verdi. Evet, yanlış duymadınız. Trabzon'a ikinci havalimanı yapılıyor. Yani bir tanesi şu an aktif çalışıyor zaten. Buna bir ekleme vesaire yapılmayacak. Deniz üzerine ikinci havalimanı yapacaklar Trabzon'a. Bizim de havalimanımızda eksiklikler devam ederken, işte sisli havada bizim havalimanına uçaklar iniş yapamazken, o sistemin kurulması gerekirken yıllardan beri kurulmuyor olması. Yine bizim havalimanımızın uçuş saatlerinin düzenlenmiyor olması gibi birçok problemimiz varken Trabzon'a 10 milyon yeni havalimanı 10 milyon yolcu kapasiteli ve 3000 metre uzunluğunda pistle beraber Trabzon ikinci havalimanını yapıyorlar. Bizim siyasilerimiz de işte sosyal medyada şu kadar yatırım aldık, bu kadar yatırım aldık. Nerede ne aldınız?
Ya da havalimanında ne yaptınız? İşte yine Samsun Sarp Demiryolu projesi var. Ordu'dan geçmesi planlanıyor. Yıllardan beri konuşuluyor ama hala hazırda henüz bir kazma dahi vurulmadı. İşte Trabzon'a yeni demir yolları yapılıyor. Trabzon, Erzurum, Erzincan tarafına, hattına yeni demir yolları yapılıyor. Ama Ordu'ya maalesef hiçbir şey yok. Yatırımlar Samsun'a geliyor, Trabzon'a geliyor ama Ordu'ya ve komşumuz Giresun'a herhangi bir yatırım yok. Bizim siyasilerimiz de çıkıyor sosyal medyadan. Özellikle iktidar milletvekillerine söylemek istiyorum. Dün yine Mahmut Özer, AK Parti Ordu 1. sıra milletvekilimizin Mahmut Özer'in bir paylaşımı vardı. Ordu'ya bilmem kaç milyon liralık yatırımla ilgili bir haberi vardı. Yani biz o yatırımları göremiyoruz. Açık ve net söyleyeyim. Yani çünkü dişe dokunur yatırımlar gelmiyor bana. İşte en büyük yatırım ne olur Ordu'ya? İşte havalimanının eksiklerinin giderilmesi. İşte Samsun Sarp Demiryolu'nun bir an önce başlayıp oradan bir demiryolunun raylı sistemin geçiyor olması. Bunlar orada dişe dokunur yatırımlar olur. İşte burada ne olabilir? İşte Çambaşı Yaylamız var. Çambaşı Yaylamızın yolları hala yapılamıyor. Neden yapılamıyor? İşte kış şartları ağır geçiyor. Çalışan firmanın yılda 2-3 ay çalışıyor olması vesaire gibi bazı problemler var. Bunu uzatmak için, bunu hızlandırmak için farklı bir yatırım yapabilirsiniz. Farklı bir çalışma yapabilirsiniz. Yine Ordu'da yani o şehrimizin göz bebeği üniversitemiz var. Bu üniversitemize bir mimarlık fakültesi, bir mühendislik fakültesi kazandırabilirsiniz. Şimdi böyle sayılacak. İşte Ordu'ya bir özel üniversitenin teşvik, yani bir teşvik programında bir özel üniversite kazandırabilirsiniz. İşte artık teknoloji çağındayız, yazılım çağındayız. İşte orada bir özel üniversiteyle beraber işte bir yani Silikon Vadisi demek istemiyorum çünkü o çok iddialı bir şey olur ama en azından özel üniversitenin böyle işte mekatronik bölümleri olsun, yazılım bölümleri olsun, bunun gibi kabul görmüş üniversitenin, özel üniversitenin bölümlerini Ordu'ya açtırmak için girişimlerde bulunup onlara öncülük yapabilirsiniz. Yani burada yaptığınız yani şimdi bu hani yapılan yatırım her zaman tabii takdir edilir ama yani hiç olmayacak bir yere de gidip işte 40-50 yataklı öğretmen evi yaptırmak bu bir yatırım değil. Kim kullanacak, ne zaman kullanılacak? Yani bunlar varken, yani daha önceliğimiz varken böyle hiç yani ikinci, üçüncü planda olan bir şey yaptı, biz bunu yatırım yaptık diye sağda solda bunun reklamını yapmak gerçekten hoş olmuyor. Çünkü şehrimizin daha fazla, daha farklı yatırımlara ihtiyacı var diyelim.
İşte havalimanından gidiyoruz. İşte Ulaştırma Bakanı Trabzonlu, Trabzon'a gitti. İkinci havalimanını yapacak. İşte bunu konuştu, söyledi. İşte kazmayla vurulacağını söyledi. Söyledikten sonra bakan bu yapılacak ama biz yine izleyeceğiz. Yani Trabzon uçacak, Ordu izleyecek. Madem böyle bir bütçe var, neden bu bütçe Ordu Giresun Havalimanı'nın eksiklerinin giderilmesi için kullanılmıyor? Neden mevcut havalimanının durumunun iyileştirilmesi için kullanılmıyor? Neden daha fazla buraya uçuş periyodu koyulması için bu çalışmalar yapılmıyor da 10 milyon yolcu kapasiteli yeni bir havalimanı Trabzon tarafına, Trabzon ikinci bir havalimanı yapılıyor. İşte Rize'de havalimanı var. Rize Artvin Havalimanı yine deniz üzerine yapıldı. Trabzon Havalimanı, Ordu Giresun Havalimanı, Samsun Havalimanı. Zaten yani bu şimdi Ordu'nun yolcusu ne yapıyor? İşte o 10 milyon tamamlayacak ya Trabzon. Ne yapacaklar? İzmir'e direkt uçuş koyacaklar. Saat uygun olacak. Ordu'nun yolcusu Trabzon'a kayacak. İşte Rize'nin yolcusu yine Trabzon'a kayacak gibi. Yani oradaki 10 milyon sonuçta sadece Trabzonlar değil, Ordu, Giresun, Rize o havzadan gelen yolcularla sağlayacaklar. Madem böyle bir şey niyetiniz var, böyle bir şey yapacaksınız, yolcu trafiğini arttırmak istiyorsunuz, mevcut havalimanlarına gerekli destekleri yapın, gerekli dokunuşları yapın ve o havalimanlarının kapasitesini artırın. Yani tekrardan yeni bir havalimanına gerek var mıydı? Tabii yapılan yapılmış bulunmuştur deriz her zaman ama önce de şuna bakmak lazım. Bunu yaparken gerçekten ihtiyaç var mı? Buraya harcanacak bu paraya gerçekten ihtiyaç var mı? Bu parayı daha farklı, daha verimli nasıl kullanırız? Önce bunun hesaplanması lazım diye düşünüyorum. Ve o yüzden de ya da milliyetçilik lobisi ya da siyasi lobi Trabzon'a daha ağır basıyor. O sebepten dolayı Trabzon'a 3 ikinci havalimanı yapılıyor. Bu gidişte 3. havalimanı da yapılır. Yine hani bizim siyasilerimiz işte yatırım yaptık vesaire şudur budur anlatıyorlar. Orada bir şehir hastanesi var. Hala bitirilemedi ve bir takım eksikliklerin olduğu söyleniyor, konuşuluyor, biliniyor daha doğrusu. İşte bir havalandırma sisteminin olmadığı bu raporlarla, Sayıştay raporlarıyla ortaya çıkmıştı. Yani siyasilerimiz hani hizmet getirdik derken neden bu hastanenin yapımını, açılış sürecini hızlandırmıyorsunuz mesela? Bu da çok büyük bir yatırım. Yani orada bir şehir hastanesi yapmak, o şehir mevcut hastaneleri oraya taşıyıp daha sonra işte devlet hastanesinin, şu anki eğitim araştırma hastanesinin işte binalarını mesela yıkıp yeniden yaptırabilirsiniz eğer hizmet yapmak istiyorsanız. Yani siyasi gücünüzü kullanarak. İşte eğitim araştırma hastanesi şu anki olduğu yer çok kaliteli bir sağlık hizmeti veriyor ama fiziki durum maalesef çökmüş durumda. İşte odaları küçük, binalar yetersiz. Yine hemen eğitim araştırma arkasının binasının, o poliklinik binanın arkasına yeni bir ek bina yapmak durumunda kalınmış gibi. Yani buraya Yatırım yapabilirsiniz. Yani şehir hastanesini bitirip araştırma hastanesini oraya taşıyıp araştırma hastanesinin binasını yıkarak yeniden mesela yeni bir bina yaptırabilirsiniz. Bu da şehir için büyük hizmetlerden bir tanesi olur. En azından yararlı, faydalı, insanlarımızın kullanacağı, halkımızın kullanacağı bir hizmet olur. Hani gidip de bir ilçeye yılda 20 kişinin, 30 kişinin kalacağı bir öğretmen evi yaptırmak bu çok da büyük bir yatırım diye sağda solda anlatmamanız gerekiyor. Sonuçta orayı kullanacak kişi belli. Buraya yapılırsa bir hastane, bu hastane kullanacak kişi sayısı belli. Hangisi daha faydalı hizmet olur? Tabii ki oraya da öğretmen evi, otel yapılsın. Ona da itirazımız yok. Ama önceliğimiz, önceliklerimiz olsun. Önceliklerimizi bir takım öncelik belirleyelim. Bu öncelikleri önce yaptıralım. Ondan sonra otelimizi, şeyimizi, öğretmen evimizi yaptıralım. Ama kesinlikle oraya yapılacak öğretmen evinde karşıdayız. Ama önceliğimiz daha farklı diyorum. Daha farklı olması gerektiğini düşünüyorum en azından. Ve şöyle bu yatırım konusundan da şöyle güzel bir haber daha vermek istiyorum. İşte dünya ünlü belgesel yapımcısı var. Daha önce Ordu'da farklı belgeseller yapmıştı. Reşat Strik, Ordu'nun yakından tanıdığı, Ordu'da bu sanırım ikinci belgesel olacak ama yaptığı ilk belgesel çok konuşulmuştu. Çambaşı Turizm Merkezi'ni, yani Çambaşı Kayak Merkezi ile ilgili bir belgesel hazırlamış. Kendi sosyal medya hesabında, YouTube hesabında yayınlandı. Ben izledim. Gerçekten çok yani Çambaşı Kayak Merkezi'nin tanıtımına, Çambaşı Kayak Turizmine çok faydalı olacağını düşündüğüm bir belgesel olmuş. Gerçekten dün oturdum, dün akşam 45-50 dakika civarı sürüyor. Oturdum ve izledim. Yani asıl Çambaşı'na işte hizmet bu şekilde yapılıyor. Tanıtım hizmeti yapmış burada. Tanıtmış, çok da güzel anlatmış. İşte pisti anlatmış, oteli, oradaki oteli anlatmış. En önemlisi şu, hani Çambaşı Kayak Merkezi'ne ne kadar kolay ulaşabileceğini anlatmış, göstermiş. Tabii ki bu yol biterse, Ordu Çambaşı arasındaki yol biterse bu ulaşım daha da hızlanacak ve çok daha konforlu hale gelecek. İşte hani siyaset diyoruz ya, yatırım. İşte yatırım yapacaksınız, öncelik vereceksiniz. Bunlara öncelik verin. Buraya öncelik verin. Sonuçta biz ne diyoruz? İşte turizm bacasız fabrika diyoruz. Turizme önem vereceksek, turizmi ön plana çıkaracaksak turizmin altyapısına önem verin. Turizmin altyapısındaki altyapıyı hızlandırın, yatırımı hızlandırın. Yani şimdi Çambaşı bu herhalde Türkiye'de tektir diye düşünüyorum. Tektir diye tahmin ediyorum. Yani bir saate yaylaya çıkıyorsunuz.
İşte mesela şöyle anlatayım daha doğrusu. İşte yazın Ordu'ya gelen bir gurbetçisiniz ya da bir Ordulusunuz. Sabah kalktınız, deniz kenarında güzel bir kahvaltı yapıp, işte deniz manzarasıyla güzel bir kahvaltı yapıp, denizin sesiyle güzel bir kahvaltı yapabileceğiniz birçok mekan var. Bu mekanda kahvaltı yapıp ya hadi biraz da yayla havası alayım dediğiniz, işte bir saate çıktığınız Çambaşı Yaylası, 1-2 saat orada takılıp dolaşıp işte öğlen yemeğinizi yiyip ya akşamın güneşini de denizde bitireyim dediğiniz bir ilde yaşıyoruz. Yani sabah kalktınız, kahvaltınızı yaptınız, öğlen de Çambaşı'ndasınız. Saat 2'de 3'te geri dönmeye karar verdiniz. Akşamın en güzeli, yani yaz aylarında akşamın en güzeli denizdeki o güneşin batışıyla olan deniz sefasını, deniz keyfinde yaşayabileceğiniz bir ilde yaşıyoruz. Yani hem yayla hem deniz aynı anda olan bir yer. Yine kış için söylüyorum. Sabah evinizde kalktınız, kahvaltınızı yaptınız ya da bir mekanda kahvaltınızı yaptınız. Öğleye kadar gittiniz, kayağınızı yaptınız. İşte öğlene kadar çıktınız Çambaşı'na. Bir saat sürüyor. İşte kayak yaptınız, kaydınız, eğlendiniz. Saat 3'te 4'te geri döndünüz. Akşam yemeğinizi evinizde ya da orada herhangi bir mekanda yiyebileceğiniz muazzam bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani bundan daha iyi bir coğrafya bulma şansımız yok. Ama bu coğrafyadaki altyapıları, yatırımları lütfen siyasiler daha planlı, programlı ve daha öncelikli olarak kullanmanızı tavsiye ediyoruz, öneriyoruz diyelim. Yine yani bu tanıtımla ilgili gelmişken şöyle bir bakıyorum. Evet, o ünlü oyuncu Akasya Aslı Türkmen de Ordu ile ilgili bir video paylaştı. Ordu'ya gelmiş ve o da yine aynı şekilde işte Ordu'nun hem yöresel lezzetlerini hem de Ordu'nun coğrafyasını anlatan bir kendi sosyal medya hesabında bir video yayınlamış. İşte dediğim gibi yani onlar da yine Çambaşı Yaylası, Boztepe'si, Yason Kilisesi, işte Perşembesi, Gülyalısı hep buraları bahsetmişler. Ama kaçırdığımız bir nokta var. Biz yanlış yerlere yatırım yapıyoruz. Yanlış yerlerde hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani hiçbir zaman önceliğimiz halkın ya da şehrin önceliği olmuyor. Hep kendi önceliğimiz oluyor. O yüzden işte yine söylüyorum, Çambaşı yolunu bir an önce bitirmesi lazım. Ordu Giresun Havalimanı'nın eksiklerinin tamamlanması lazım. Ordu'daki turizm adı altında turizme hizmet veren firmalar, restoranlar, kafelerin denetlenip bunlara bir standart getirilmesi lazım. Yani şimdi orada bakıyorsunuz aynı sahil bandında 5-6 tane kafe var. Bir tanesinde çay 15 lira, bir tanesinde 45 lira, bir tanesinde 60 lira. Aynı çay, aynı bardak, aynı hizmet ama hepsinde fiyat farklı. Önce bunlara da bir standart getirmemiz lazım diye düşünüyorum. Ve bunların da bir denetimin olması gerektiğine inanıyorum. Bir denetim maalesef bu konuda bir denetimimiz yok.
Diyelim ve şöyle biraz da ekonomiden derleyip toparlayıp günü kapatalım. Yine bugün fındık dün 270-280 TL bandındaydı. 270 liradan 280 liradan fındık işlem görüyordu. Tabii ki bu üreticimizin ya da çiftçimizin arzu ettiği bir rakam değil. Çiftçimiz 300 liranın üzerinde bir fiyat bekliyor hala fındıktan diyelim. Ve yine şöyle altın dolar piyasasından biraz işte dolar 43 liradan, euro 51 liradan işlem görüyor. Şu an gram altında 6475 lira seviyelerinde işlem gördü dün. Birazdan işte saat 10 gibi tekrardan fiyatlarda bir güncelleme olacaktır. Hafta sonu ekonomide de burada bitirelim ve hafta sonu ile ilgili yarın bir yayınımız olmayacak. Yarın çocuklarımızın karne günü. Benim de bir küçük kızım var. Onun da yani ilk karne heyecanı, ilk karne sevinci olduğu için yarın ben de onunla beraber bu heyecanı yaşayacağım. Aslında çok da heyecanlıyım. Yani bir veli olarak, bir ebeveyn olarak annesiyle beraber biz de çok heyecanlıyız. İlk defa yarın hem kızımız karne alacak, biz de karne alacağız ilk defa. İlk karnemizi alacağız ve çok heyecanlıyız. O sebepten dolayı yarın yayınımız olmayacak. Pazartesi burada olacağız. Ama hafta sonu için Mesudiye Keyif Alan Yaylası'nda çok güzel bir kar şenliği gidecek olanları bekliyor diyelim. Sizleri 19. Keyif Alan Yayla Festivali'ne gitmeniz konusunda tavsiyede bulunuyorum bundan. Gerçekten güzel bir ortam hazırlanmış. Yolların açık olduğunu biliyoruz. Dün görüştük. Bilgi aldım daha doğrusu, hani bugün yayında bunu söyleyebilmek için. Yollar açılmış, kar lastiği olan, kar lastiği yoksa bile zinciri olan herkesin Mesudiye'den sonraki yayla yol ayrımından sonra zincir ya da kar lastiğiyle çok rahatlıkla keyif alan yayla merkezine ulaşacaklarını söyleyelim. Ama mesela Ordu'dan Mesudiye'ye kadar olan yolda da herhangi bir problem yokmuş. O yollar açılmış, yollar temiz. Yani ulaşım konusunda bir problem yok. Çok da güzel bir festival. Bu yıl 9.sü yapılıyor. İşte yerel sanatçıların olduğu, yarışmaların olduğu dolu dolu bir gün, bir pazar günü. 18 Ocak pazar günü dolu dolu bir yayla keyfi, yayla festivali gidecek olan Orduluları bekliyor diyelim ve işi olmayan, müsait olan herkesi de Mesudiye Keyif Alan Yayla Şenliği'ne buradan davet edelim diyelim. Ve bugün 15 Ocak Miraç Kandili, tüm İslam aleminin ve tüm takipçilerimizin Miraç Kandili'ni buradan kutluyoruz. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz diyelim. Bize ayrılan sürenin bugünlük de sonuna geldik. Pazartesi tekrardan 19 Ocak 2026 Pazartesi günü tekrardan biz burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum şimdiden.